Merhaba. Şimdilerde her genç kızın evlenirken giydiği, giydiğinde kendini adeta prensesler gibi hissettiği yahut düğüne gelen davetler tarafından prenses gibi olmuşsun hitaplarıyla karşı karşıya kalmasına sebebiyet veren beyaz gelinliği. Aslında antik dönemde ve bundan sonraki yüzyıllarda farklı farklı renklerde giyilmesine rağmen 1870'lerden sonra tamamıyla beyaza tekabül eden beyaz gelinliği ve gelinliğin tarihini konuşacağız bugün. Gelin tarihe şöyle bir gidelim. Farklı farklı renklerde olan gelinliğin nasıl beyaza tekabül ettiğine bir bakalım ve gelinliğin tarihini öğrenelim. Gelinlik hemen her dönemde genç kızların evlenirken, damat evine giderken giymiş olduğu yeni ve asıl bir kıyafettir. Özellikle Orta Asya Türk dünyasında kadınların başlarına takmış oldukları başlıklar çok fazla revaçta ve asil kanı sembolize ettiğinden dolayı bu başlıkların rengi evlenirken kırmızı olur ve genç kızların giydiği elbiseler de kırmızı renkte bulunurdu. Orta Asya Türk dünyasında asil kandan olanlar kırmızı rengi tercih ettiği gibi halk arasında da mavi, eflatun ve mor renkler tercih ediliyordu. Nitekim Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar gelen Selçuklular, Selçuklu'dan sonra devam eden Osmanlılar döneminde de hanedanın gelinlik rengi kırmızı, halk arasında ise yeşil, mavi, eflatun, mor gibi renkler tercih edilmeye devam etti. Ancak Avrupa'da özellikle İngiltere Kraliyet ailesinde gri soyluluğun sembolüydü ve evlenirken genç kızlar özellikle kraliyet ailesindense eğer gri renkte gelinlikler tercih ediyorlardı. Yalnız kraliyet ailesinden değil, İngiltere'nin asilzadeleri evlenirken daima gri renkte gelinlik giymek zorundaydı. Ancak 1499 yılında 12. Louis ile evlenen Kraliçe Anna, soyluluğun asil rengin sembolü olan griyi terk edecek, bugünkü gibi gelinlik modellerinde olmasa da beyaz bir gelinlik giyecekti. Ancak Kraliçe Anna'nın giymiş olduğu beyaz gelinlik moda olmadı. Kraliçeden sonra yaklaşık 300-400 yıl daha kraliyet ailesinin evlenirken giydiği gelinlik rengi yine gri olmaya devam etti. Halk arasında talep görmedi, tercih edilmedi. Ancak 1854 yılında Prens Edward'la evlenen Kraliçe Victoria, soyluluğun rengi olan griyi terk edecek ve kendisine geniş etekli, 5,5 metre bir kuyruğa sahip olan ve uzun duvaklı bir beyaz gelinlik diktirecekti. Kraliçe Victoria düğününde beyaz gelinliği giydiğinde herkes tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Ancak 5,5 metrelik kuyruğuyla ve uzun duvağıyla davetler arasında adeta bir kuğu gibi süzülürken ve fotoğraf makinelerine poz verirken genç kızlar tarafından hayranlıkla izlenecek ve artık Kraliçe Victoria'nın beyaz gelinliği İngiltere'nin kızları tarafından evlenirken tercih rengi olacaktı. İşte bu tarihten sonra İngiltere'de moda olan beyaz gelinlik Paris'e taşındı ve Paris modasından etkilenen İstanbul'daki genç kızlar da beyaz gelinliğe yavaş yavaş hayran olmaya başladı. 1876 yılında tahta geçen Sultan II. Abdülhamid'in kızları geçmiş padişah ve hanedan kızları gibi al renkte gelinlik giyiyorlardı. Ancak II. Abdülhamid'in kızı Naime, yani Naime Sultan gitmiş olduğu bir düğünde genç kızın giymiş olduğu beyaz gelinliğe hayran kalacak bir prenses olmasından mütevellit de kendi düğününde prensesler gibi olmak istediği için, zaten de bir prenses olduğu için beyaz gelinliği tercih edecekti. Nitekim Sultan II. Abdülhamit, Naime Sultan gelinlik çağına geldiğinde Naime Sultan'ı Gazi Osman Paşa'nın yakışıklar yakışıklısı oğlu Kemalettin Paşa ile nişanladı. Naime Sultan'ın rüyalarını süsleyen beyaz gelinlik ise 17 Mart 1878 tarihinde Naime Sultan'a nasip oldu ve Osmanlı Sarayı'nda beyaz gelinlik giyen ilk kadın, ilk genç kız olarak tarihe geçti. Naime Sultan 17 Mart 1878 yılında gerçekleşen düğününde bugün İstanbul Boğazı'nda Prenses Yalısı diye Ortaköy'de bulunan yalısına giderken babasının sarayından kendi yalısına beyaz gelinlikle gitmiş ve gelinliği gören genç kızlar tarafından hayranlıkla izlenmişti. Naime Sultan'ın beyaz gelinliği bu tarihten sonra halk arasına da yayılacak, İstanbul'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan da tüm Osmanlı tebasına artık moda haline gelecekti. 19. yüzyılda başlayan bu moda zaman içerisinde eldiven, yelpaze, gelin çiçeği, dantelli şemsiyelerle süslenecek.
Uzun kuyruklu, tül duvaklı, elmas taşlı, inci kolyeli, kabarık modelli gelinlikler 19. yüzyıldan günümüze kadar gelişmeye devam edecekti. Ne dersiniz? Beyaz gelinlik giyen her genç kızın kendisini prenses gibi hissetmesi aslında o beyaz gelinliği ilk giyenlerin hakikatte prenses olması mıydı? Yoksa beyazın, temizliğin sembolü olmasından mütevellit genç kızların, her genç kızın zaten bir prenses olması mıydı?